Merhabalar. Ustadan Al Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif mantar dolgulu, beşamel soslu güzel bir fırın tavuk yapacağız. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İşimize ilk önce mantar dolgumuzu, iç dolgumuzu hazırlamakla başlıyoruz. İç dolgu olarak kullanacağım mantarları şöyle bir sudan geçirdim, güzel bir temizledim. Ve mantarları şu şekilde ince ince doğruyoruz. Özellikle mantarı taze kullanacaksanız yıkamanızda herhangi bir mahsur yok. Ama mantarı yıkayıp bekletmek risk, simsiyah olur mantarınız. Ama dediğim gibi mantarı yıkadınız, hemen doğradınız ve pişirmeye geçtiniz. O zaman herhangi bir mahsur yok. Mantar fazla kararma yapmaz. Mantarları sizlerin de gördüğü gibi ince ince doğradım. İç dolgu malzemem için bir tane kuru soğan kullanacağım. Şöyle yumruk büyüklüğünde, çok fazla büyük değil. Ve kuru soğanı da yemeklik bir şekilde ince ince doğruyorum. beş diş de sarımsak kullanacağım. Sarımsakları da her zaman olduğu gibi şu şekilde eziyorum ve ince ince doğruyorum. İç harcınca kullanacağım bütün malzemeleri doğradım. Artık ocağımızın başına geçebiliriz. Tavanın tabanına şöyle ortalama üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Yağımız ısındıktan sonra pişirme işlemine önce kuru soğandan başlıyoruz. Soğan kendini salana kadar güzelce kavuracağız. Ve soğanları yaklaşık bir buçuk iki dakika kavurduktan sonra, tabi bu kavurma işlemini yüksek ateşte yapıyoruz. Sarımsakları ekliyorum. Sarımsağı da şöyle soğanla beraber bir karıştırıyorum. Çok hafif bir kokusu çıksa yeterli. Çünkü kavurma işlemine devam edeceğiz. Ve yıkayıp doğradığım mantarlarımı ekliyorum. Ve mantar hafif hafif pişmeye başladıktan sonra gördüğünüz gibi tavadan cızırtılar gelmeye başladı. Çünkü mantar şu anda suyunu salıyor. Mantar suyunu iyice salacak. O suyunu kaybettikten sonra mantarımız pişecek. Mantarın pişme işlemi hemen hemen tamam. Sizlerin de gördüğü gibi mantar suyunu saldı ve o suyunu kaybetti. Hemen hemen mantar yağa bindi. Pişirme işlemini yüksek ateşte yaptığım için ortalama beş altı dakika sürdü. Yani bu işlemleri, kavurma işlemlerini yüksek ateşte yapmanızı tavsiye ediyorum. Mantar suyunu çektikten sonra iç harcını tatlandırma işlemini yapacağız. Ortalama bir çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu, şöyle bir tutam tane karabiber ve şöyle bir çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Baharatları da şöyle güzel bir karıştırıyorum. Baharatları karıştırdıktan sonra artık ocağımın altını kapatıyorum. İç harcımız artık pişti. Bununla işimiz kalmadı. Şimdi iç harcımı kenara alıyorum ve soğumaya bırakıyorum.
İç harcımız kenarda soğurken biz de bu arada tavuğumuzu işleyeceğiz. Ve kullanmış olduğum tavuk derili, kemiksiz but biftek. Ve tavuğun üzerinde kalan kıkırdakları aldıktan sonra tavuğun her tarafını aynı incelikte olacak şekilde açmaya özen gösterin. Mesela şu bölgesi kalın. Şöyle bıçağımızla kesiyoruz. Elimizden geldiği kadar tavukların her tarafının aynı şekilde olmasına özen göstererek açıyoruz. Tabii bu işlemi evde yapamayanlar kasabına da bu şekilde tavuğu açtırabilir. Ve sizlerin de gördüğü gibi tavuklarımızı çok güzel bir şekilde açtık. Derisi üzerinde, derisini almıyoruz. Şimdi açtığımız tavukları her tarafı da ince olsun diye, aynı eşlikte olsun diye döveceğiz. Onun için tezgahıma şöyle bir buzdolabı poşetini kestim. Ve bunda tavukların dövme işlemini yapacağım. Tavuğun derili kısmı altta kalacak şekilde buzdolabı poşetine oturtuyoruz. Ve üzerinde tekrar bir buzdolabı poşetiyle kapatıp tavuklarımızı güzelce incelteceğiz. Elinde et demiri olan varsa et demiriyle dövebilir. Benim elimde var ama size bir yöntem olarak yani böyle bir merdaneyle de bu işlemi yapabilirsiniz. Veyahut da bir bardağın altıyla onu o şekilde de dövebilirsiniz. Ve tavuklarımızı şimdi belli oranda incelteceğiz. Şöyle biraz dövdükten sonra üstteki poşeti açıp alttan şu şekilde bir geldiriyoruz. Tavuğu sizlerin de gördüğü gibi iyice incelttik. Ve tavuğu dövdükten sonra şöyle bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı kadar karabiber. Şöyle bir mix hazırlıyorum. Kimyon gerçekten çok yakışıyor. Çok lezzetli oluyor mantarla falan karıştığı zaman. Özellikle tavsiye ediyorum. Üzerine poşet kapatıp şöyle elimle bir bastırıyorum. Ve tavuğu olduğu gibi ters çeviriyorum. Ve tavuğu şöyle altından tutup direkt çorba kasesinin içine yerleştiriyorum. Ve soğuttuğumuz harcı direkt kasenin içine yerleştiriyoruz.
Bunu da güzel bir şekilde şöyle kapatıyoruz. Ve yemek yapacağımız borcamın içine yerleştiriyoruz bu şekilde. Ve bütün tavuklara aynı işlemi yapacağız. Yine poşetleri karıştırmıyoruz. Bu alt poşetimizde tavuğumuzu yerleştiriyoruz. Ve mantarlı tavuk dolmalarımızı yaptık. Yemeğimizin ilk aşaması tamam. Yaptığımız tuz, karabiber ve kimyon karışımından da çok az kaldı. Bunu da üzerine hiçbir sıkıntı yok. Şöyle az az dökelim. Altında ve mantarda çok baharat olduğu için üzerine çok fazla atmanıza gerek yok. Tavukların üzerine az bir zeytinyağı gezdiriyorum. Şöyle buruşturup ısladığım tavukların üzerini bu şekilde bir yağlı kağıtla kapatıyorum. Fırın kağıdıyla. Ve yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırına tavukları bu şekilde pişirmek için, ön pişirmesini yapmak için alıyorum. Mantar dolgulu tavuk yaklaşık kırk dakikadır fırında pişiyor yüz seksen derecede. Biz de bu arada beşamel sosumuzu hazırlayacağız. Beşamel sos için şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı ve tereyağı eridikten sonra bir yemek kaşığı da un ekliyorum. Kaşıklarım biraz dolu doluydu ve unu güzelce kavuruyorum. Ve dört porsiyon tavuğa yetecek kadar az bir beşamel sos yapıyorum. Ve unun kokusu geldi burnuma. Un kavrulduktan sonra şöyle bir su bardağı süt. Kullandığım süt soğuk süt. Şöyle hemen çırpıyorum ki topaklanmasın beşamel sosum. Ve aynı bardakta yarım su bardağı da su ekliyorum. Yaklaşık şöyle bir çay kaşığı kadar öğütülmüş kaya tuzu. Sos kıvam alana kadar ara ara karıştırarak sosumu pişiriyorum. Ve beşamel sosum sizlerin de gördüğü gibi yandan tıkır tıkır kaynamaya başladı. Artık sosum da hazır. Tavuğum da fırında pişti. Şimdi beşamel sosumuzun altını kapatıyoruz. Fırında pişen tavuğumuzu da çıkartıyoruz. Ve tavuğumuzun üzerini açıyoruz. Kağıtta gördüğünüz gibi iyice kurumuş. Ama tavukların üzerinde herhangi bir kuruma ve kızarma yok. Önemli olan da buydu zaten bizim için. Yapmış olduğumuz beşamel sostan tavukların üzerine şöyle güzelce gezdiriyoruz.
İnce bir tabaka gördüğünüz gibi beşamel akar bir kıvamda yaydım. Tavukların üzerine şöyle birer tutam kaşar peyniri. Kaşar peynirinin üzerine şöyle hafif bir kırmızı toz biber. yüz seksen derecedeki fırınıma tavuğu tekrar alıyorum. Kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Kaşar peyniri eridikten sonra, kızardıktan sonra fırından alacağız. Ve üzerindeki kaşarlar da kızardı. Bu şekilde bir üç dört dakika dinlendireceğiz. Ondan sonra yemeğimizi servis edeceğiz. İlk sıcağı bir çıksın. Yemeğimizi beş dakika daha dinlendirdik. Ve çok güzel bir davet yemeği oldu. Servis tabağına aldıktan sonra şöyle biraz doğranmış taze soğan etrafına. Gerçekten çok yakışıyor, tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir yemek. Yani kimse yoğurdum ekşi demez ama gerçekten güzel bir yemek oluyor. Tavsiye ediyorum. Size yemeğin içinde bir göstermek isterim. Beşamel soslu, kaşar peynirli on numara bir akşam yemeği. İçi falan gördüğünüz gibi on numara bir yemek. Benim bugünkü tarifim bu kadardı. Umarım tariflerim dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.